Yalnız aşkımız mı kaybolup giden? Ben de bittim aşkın bittiği yerde. Gelecek günleri hayal ederken ben de bittim aşkın bittiği yerde. Ben de bittim aşkın bittiği yerde. Süzüldü gözyaşım yanaklarımda, çaresizlik gezdi damarlarımda. Dünya durdu sandım gittiğin anda. Ben de bittim aşkın bittiği yerde. Ben de bittim aşkın bittiği yerde. Bu diyardan kaçıp gidesim geldi. Saçımı başımı yolasım geldi. Korktum yaşamaktan ölesim geldi. Ben de bittim aşkın bittiği yerde. Ben de bittim aşkın bittiği yerde. Bu diyardan kaçıp gidesim geldi. Saçımı başımı yolasım geldi. Korktum yaşamaktan ölesim geldi. Ben de bittim aşkın bittiği yerde. Ben de bittim aşkın bittiği yerde.